Merhaba terazi burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Ne durumdayım, ne yapmalıyım içerikli diyebiliriz bu genel açılım için. Evet, şimdi bakın kupa yedilisiyle başlayalım. Şimdi bir planınız, bir hayaliniz olabilir sizin. Belki de uzun zamandır aklınızda bunu döndürüyorsunuz. Bütün aşamalarıyla hayal ediyorsunuz belki de bunu. Ee, ve orada da her şey yolunda da olabilir. Tıkır tıkır bu planınız işliyor da olabilir sizin. E, fakat artık bununla ilgili bir adım atma zamanı geldi diyor. Yani artık e, bu bunu bir sınayın. Uygulanabilir mi, uygulanamaz mı? Hani size belki de gerçekçi de gelmiyor olabilir bu. Fakat hayallerinize inanın diyor kupa yedilisi. Fakat aşırı hırstan uzak durun. Yani her detay belki de sizin istediğiniz gibi olmayabilir. Her şey benim istediğim gibi olsun demeyin diyor burada. Çünkü bazı detaylardan vazgeçmek zorunda kalabilirsiniz ya da uzlaşmak zorunda kalabilirsiniz bazı konularla ilgili olarak. Ama yine de bunu uygulayabilirsiniz. Fakat dediğim gibi yani burada çok da hani isteklerinizin her birinin aynı şekilde hayal ettiğiniz gibi olmamasını da göze almalısınız diyor. Yani bu belki de duygusal konularla da ilgili olabilir. Bakın kupa ası çıkmış. Ama tutkuyla yaptığınız bir iş vardır mesela, coşkuyla yaptığınız, zamanın nasıl geçtiğini fark etmediğiniz bir işiniz, meşguliyetiniz vardır mesela. Bununla da ilgili olabilir. Kupa asının tavsiye konusu, yani burada belki de o vazgeçmek zorunda kaldığınız detaylarla ilgili, belki de uzlaşmanız gereken konularla ilgili olarak belki de sinirlenebilirsiniz ya da üzülebilirsiniz vesaire. Yani burada anlayışlı olmanız gerektiğini söylüyor. Ve hatta burada bir kişiyle ilgiliyse bu ve hatta partneriniz de olabilir elbette. Her ne olursa olsun anlayışlı bir ebeveyn gözüyle bakmalısınız diyor. Yani burada hani diretmemelisiniz ya da negatif bir e, duygu, e, yani buna teslim olmayın diyor e, kupa ası.
Burada bir de kılıç sekizlisini görüyoruz bakın. Hani yapmak istediğiniz şeyle ilgili olarak e, yani belki de bu adım atma ya da hayata geçirme artık sınama zamanı ile ilgili halen e, yani siz bunu yapamayacağınızı düşünüyorsunuz belki de. Yani siz aslında güvenli alanınızdan çıkmış ve bu konuda belli bir yol kat etmişsiniz ama çok da ilerleyemeden kendi kendinizi durdurmuşsunuz gibi gözüküyor. Bazı mazeretlerinizin olduğunu düşünüyorsunuz ve bundan dolayı yapmıyorsunuz gibi gözüküyor burada ama bir sorgulayın, bunları bir gözden geçirin diyor. Yani bu mazeretlerin aslında hiçbir geçerliliği yok. Bunu çok kolay bir şekilde fark edebilirsiniz. Belki de burada tek eksik olan şey sizin yeterince istekli olmamanızdır belki de diyor. Fakat e, madem siz güvenli alanınızdan çıktınız, bu konuda belli bir e, yol kat ettiniz, yeniden o istekli halinize geri dönmelisiniz diyor e, Kılıç sekizlisi. Evet. Gelelim diğer kartlara. Şimdi e, aynı konunun devamı da olabilir ama başka bir konuyla da ilgili olabilir. Burada bahsedeceğim konular. Şimdi Kılıç beşlisi çıkmış. Belki bir hayal kırıklığı yaşayacak olabilirsiniz. Bir isteğiniz vardır, bir beklentiniz vardır. Bunlar karşılanmamıştır ama kupasında dediğim gibi bakın, bu karşınızdaki kişi her kim olursa olsun anlayışlı olmalısınız diyor. Yani burada siz duygusal olmayın. Yani daha çok aklınızı mantığınızı ön planda tutarak soğukkanlı, sakin kalmaya gayret edin. Yani siz aşırı hassas, biraz alıngan bir kişi olabilirsiniz. Bu yönünüzü törpüleyin. Kendinize daha kalın bir kabuk e, oluşturun diyor. E, ya da mesela bir mücadele e, yaşıyormuşsunuz gibi hissediyor olabilirsiniz. Bu kendi içinizde de e, yaşanıyor olabilir. Ya da bir kişiyle de aranızda olabilir elbette. Fakat bunun size bir faydası yok diyor Kılıç Beşlisi. Ya da ilişkilere de aynı şekilde bir faydası yok. Bir kazanan bir kaybeden varmış gibi görüyoruz mesela burada bakın. Eğer kendinizi kazanan gibi hissediyorsanız mesela bir mücadelede evet ben haklıydım kazandım diyorsunuz mesela. Ama buna hiç güvenmeyin diyor. Yani belli bir süre sonra siz kaybeden pozisyonda olabilirsiniz ya da şu anda kaybettim diye düşünüyorsanız gelecekte yine bu pozisyon değişebilir diyor. Yani hiç bunlara güvenmeyin. Yani ve üstelik bunların da ne size ne ilişkiye bir katkısı var. Önemli olan burada birbirinizi anlamaya çalışmak. Yani önemli olan bu rekabetçi misiniz acaba biraz? Hani bu konuda biraz bir e, sorgulama yapmanızın faydası olabilir belki diyor. Eğer böyle bir durum söz konusuysa da bu yönünüzü biraz törpülemenizde fayda var diyor.
Fakat eğer ki kaybettim diye düşünüyorsanız yine de burada acaba neden kaybettim diye de bir düşünmenizde fayda var diyor. Yani belki de kendinizi daha farklı bir şekilde ifade etmelisiniz ya da yeni bir yol, yeni bir yöntem, yeni bir strateji geliştirmelisiniz mesela. Hani bunların da yine size faydası olabilir. E İşte burada bir yenilik de görüyoruz zaten bakın. Hani yeni bir durumla ilgili olabilir burada bahsettiğim konular. Ee, ya da tabii ki bir yeniliği siz gönüllü olarak burada istiyor da olabilirsiniz. Yani çünkü eskimiş, artık işe yaramayan bir durum vardır. Yani bunu görüyor olmalısınız aslında diyor. Ee, Yeniliğin iyi şeyler getireceğini söylüyor. Yani bu hayatınızdaki başlı başına bir yenilik de olabilir. Mesela yeni bir eve taşınmanız gerekiyordur artık. Bunu görmüşsünüzdür, gönüllü olursunuz artık. Ya da yeni bir şehre taşınırsınız mesela. Ama hayatınız içerisinde var olan bir konuyla ilgili yeni bir yol, yeni bir yöntem denersiniz mesela burada da bahsettiğim gibi. Ya da yeni kişilerin hayatınıza alınmasıyla ilgili olarak. Yani konu her ne olursa olsun, içerik daha doğrusu, detay ne olursa olsun, burada yeniliğin iyi şeyler getireceğini, bunları kabullenmeniz gerektiğini, gönüllü olmanız gerektiğini söylüyor burada. Ya da mesela hayatınızın kontrolünü de elinize alın diyor. Hani bir arayış içerisinde olabilirsiniz ya da ne yapmanız gerektiğiyle ilgili siz karar veremiyorsunuzdur da mesela başkaları sorumluluk alsın, onlar girişimde bulunsun gibi bir beklentiniz olabilir. Ama siz böyle davrandığınız sürece duramayacaksınız diyor. Yani ya da o kafa karışıklığınız ya da ulaşmak istediğiniz yere ulaşmak gibi bir durum söz konusu olmayacak. Ne zamanki kararlarınızı verdiniz, hayatınızın dizginlerini elle, elinizde aldınız, ancak o zaman durabileceksiniz diyor. E, arayışınız o zaman bitecek ve huzura ancak o şekilde kavuşabileceksiniz ya da başarıya, mutluluğa o şekilde e, ulaşabileceksiniz diyor. Ya da mesela burada raydan çıkmış bir konu bile olsa siz bunu rayına oturtabilirsiniz. Hani kontrolden çıkmış bile olsa rayına oturtabilirsiniz. Bu konudaki potansiyelinize de güvenin diyor. Mesela burada bir de kılıç kraliçesini görüyoruz bakın. Burada belki de tabii bu, e, bu hayal kırıklığı ya da beklentilerin karşılanmaması belki de bir kadınla ilgili olabilir. Aklını mantığını daha çok ön planda tutan, yani özgürlüğüne düşkün, manipüle edilemeyen bir kadındır. Kılıç kraliçesi diye bahsettiğimiz kadın. Ona, onunla ilgili olabilir mesela burada bahsettiğim konular. Ya da işleriniz, sorumluluklarınızla da ilgili olabilir. Bu, o konularda bağımlılık geliştirmeyin diyor zaten. Bakın bir rutininiz vardır belki de bu konularda. Ama onda küçük bir değişiklik olmuş olabilir. Daha sonra sizi zor durumda bırakabilir bu.
O yüzden hani bu konularda biraz kontrollü olun diyor. Hani e, size bir bilgi verilebilir mesela bu konuda. E, doğru mu değil mi? Bir de siz araştırın. Yani burada hani karşınızdaki kişinin kötü niyetli olması gerekmez. O da öyle biliyordur mesela. Ama siz burada kendi işinizi kendiniz görmeye e, ve hatta dediğim gibi rutininizi kontrol edin. E, iş ve sorumluluklarınızla ilgili olarak. Yani burada uyanık olun biraz diyor. Yani çok fazla güvenle bağımlılık düzeyinde olmasın diyor buradaki tavrınız. Hani o konularla da ilgili olabilir. Mesela burada yaşadığınız bu hayal kırıklığı, beklemediğiniz bir şekilde bir şey olmuştur. Sizin bilginiz dahilinde değildir. Ondan kaynaklı da dediğim gibi daha sonraki günlerde belki de canınızı sıkabilir yani. Ondan kaynaklı burada biraz daha hassas davranmakta fayda var. Evet, geliyoruz açılımın sonundaki karta. Gündeminiz olarak alabilirsiniz bunu. Tılsım ikilisi çıkmış. Şimdi bakın, belki de istediğiniz e, bazı gelişmeler olmuyor olabilir. E, ya da istemediğiniz şeyler oluyordur genel olarak bir konuda. E, ve sizin belki de biraz moraliniz bozuluyordur bu konularla ilgili. Ve bir sonuca varmak üzere hissediyorsunuzdur kendinizi. Bir karar vereceksiniz artık, bir hüküm vereceksiniz bu konuya, bir sonuca varacaksınız gibi hissediyor olabilirsiniz. Fakat karar vermeyle ilgili uygun bir zamanda değilsiniz diyor Tılsım ikilisi. Yani burada bir süreç yaşanıyor aslında. Olması gerekenler yaşanıyor. E, o yüzden kararınızı erteleyin. Bir sonuca varmak konusunda bu tavrınızı biraz erteleyin diyor. Ve belki de bu süreç içerisinde bu moral bozukluğunuzu belki de dağıtabilmek için hani sorumluluklarınıza, işlerinize belki de kendinizi vermelisiniz. Kılıç Kraliçesi'nde de olduğu gibi. Ve bu sürecin yaşanmasını beklemelisiniz diyor. Yani biraz meşguliyetleriniz ön planda olsun. Onlarla biraz zamanınızı doldurun. Bir süre sonra bu tılsımlar eninde sonunda yani yere düşecekler. O zaman sizin tavrınız, duygunuz, düşünceniz, olay, durum her neyse değişmiş olabilir. O zaman tekrar değerlendirirsiniz diyor. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Akla mantığa uygun davranmak herkeste her zaman işe yaramaz. Sende işe yarıyor mu test et. Belki de isteklerinin peşinden gitmen gerekiyordur. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.